Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Online maçıyla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun süredir kullandığım dizilişle maça çıkacağız ama bu dizilişte Neymar'ı kullanacağım. Neymar'ın aşinalığı çok yüksek değil. Hani benim dizilişimi, benim kullandığım menajerin özellikleriyle Neymar'ın özellikleri çok ortak olmadığı için aşinalık düşük geldi. Hemen göstereyim. Aşinalık yüzde yetmiş dokuz. Yine işimizi görecektir. Bir de menajeri göstereyim. Çerevçenko. Ben bu menajeri çok önceden aldım. Dizilişi sonradan değişti. Yani şu an bu menajerin e, dizilişi çok farklı. E, gayet memnunum bu dizilişten ve bu menajerden. Uzun süredir de kullanıyorum. Bu tarzda bir menajer daha vardı. Geçmişte topluluktan paylaşmıştım. Adını tam hatırlamıyorum ama Comizzo gibi bir adı vardı galiba. Değişmediyse onun da dizilişi bu şekilde olması lazım. Hani merak eden arkadaşlarımız için bu bilgiyi vermek istedim. Hemen online maça geçelim arkadaşlar. İlk rakibimizi arayalım. Rakip geldi. Juventus takımını seçmiş bir arkadaşımız. Hemen bir form durumumuza bakalım biz. Rice formsuz. Onun yerine Matthäus'u alabiliriz. Kaleci Çeh çok formda gelmiş. Onu da bari kaleye yerleştirelim. Bayağı bir iyi. Şimdilik böyle kalsın. Hamle oyuncularımız var. Bir de rakibin kadroya bakalım. Tamamdır. İki tane ikon futbolcusu var. İleride Mbappe'si vardı. Şöyle göz ucuyla baktım. Bir de Musiala'yı gördüm galiba. Ofansif orta sahada o da vardı. Onun süper yedek özelliği de var. Hani en son ben düşürmüştüm. E süper, o ilk o maça onunla başladığımda kırk beşi görmeden yorulmuştu. Ben biraz da fazla koşturuyorum. Baskı falan fazla yaptırmıştım. kırk beşi görmeden yorulmuştu. Fakat süper yedek özelliği var. Oyuna sonradan sokulduğunda da bayağı etkili bir futbolcu. Maça rakip arkadaş başlıyor. Ben hemen Torres'i geri çekeyim. Ne olur ne olmaz. Pas atmadı. Aa! Orta sahadan gol yedik. Ben böyle bir gol yemedim hayatımda. İlk defa yiyorum. Vallahi golün şokundayım. Atamadık, cevap veremedik. Çok fena gol yedim ben ya. Vallahi tebrik ediyorum ben rakip arkadaşı. Mükemmel gol attı. Şurada bir şut şansı olmadı. Ya ben hayatımda yediğim en güzel golü yedim sanırsam. Ben bu kadar uzaktan gol yemedim. İlk defa bu kadar uzaktan gol yiyorum. Benim için bir ilk oldu. Yediğim en güzel gol. Şurada aşağı geçse bir Torres'e dönecektik ama hala ben golün etkisindeyim ya. Çok güzel gol attı.
Ya oynuyorum ama cidden kafa benim golde kaldı. Şuradan bir ara pas atsak. Yani şöyle köşeye yollasak bir bir oldu. Atla atla, hiç sevinme falan yapmayalım. Rakip o gole sevinir. Hakkıdır da bizim sevinmeye hakkımız yok. Düz bir gol attık. Nefis bir gol yedim ben ama ya. Ben hala goldeyim. Orta sahadan attı. İkinci gol için geliyor Sancho'yla. Aa, tutamadı top ayağında. Ama o golde kalecinin hatası vardı. Cidden Çeh'in hatası vardı. Üstüne geldi top. O golün tekrarına bakarız arkadaşlar maç bittiğinde. Cidden üstüne geldi. Ha, bunu kurtar, bunu kurtar. Yani artık bir tane de kurtarsın. Bunu da yeseydi. Bir de formu yüksek diye aldım ben bu Çeh'i. Ama tabii rakip arkadaşım golü çok iyiydi. Yani ona hiçbir lafım yok. Orada Neymar'la kaptık. Geçemedik. Şu şansı vermeyelim. Cılız bir şut geldi. Ya ben bir daha böyle gol yer miyim bilmiyorum ama hayatımda ilk defa yedim böyle bir gol. Yiyeceksem böyle gol yiyeyim. Geçer mi? Gel. Neymar'a gelmedi. Ben bir kere Neymar'la çok güzel bir gol yemiştim. Rakip çalımlayarak bana gol atmıştı. Tehlikeli geldi. İyi vurdu. Hani bu da gol olabilirdi. Bu da gol olsa rakip hep jeneriklik gol atıyor böyle. Sıradan gol atmayacaktı. Hiç <laughs> kısa pas yapmayayım dedim. Riske girmeyelim. İndirdik. Güzel indirdik. Neymar. Şuna bir ayak koyun. Orada bir baskı. Ben inanın hala goldeyim ama ya. Golü hala hep aklıma geliyor gol. Yani yediğim o gol. Bir türlü atamadım aklımdan. Golü ben atsaymışım var ya, heyecandan duramazdım. Çok kötü yerde kaybettik ama faul. Yetiş ona varan faul yok. Var. Avantaja bıraktı. Rakip arkadaş bunu belki birçok kere deniyordu herhalde. Belki de birçok golü vardı öyle. Bu sefer bize denk geldi. Orada çok büyük bir boşluk var Neymar'ın önünde. Neymar'la bir orta denesek. Bir kafa ve gol geldi. İnanın ben yediğim gole karşılık hani bu gollere sevinemiyorum. Cidden sevinemiyorum. Tam da maç biterken evet. Son saniyeler bitir hakem. Hakem bitirmedi maçı. Ben bitirir zannettim. Ha, şimdi bitirdi. Son saniyelerde gol bulduk. dört dört şutlarda.
Aa, mükemmel gol attı rakip arkadaş. Ben hala golü unutamıyorum. Bir daha santrada denemedi onu. Bir kere denedi, başarılı oldu. Ama maçtan sonra biz o gole bakalım. Cidden o gole bir bakalım. Yani tekrarını izlemeye çok hak ediyor o gol. Sakince oynamak lazım. Neymar yani güzel geçtik ama pası kötü verdi. Tabii Neymar'ın da aşinalığı düşük. Yükseldiğinde bu dizilişlere daha etkili oynayabilir. Sol kanat, sağ kanat oynayabiliyor. Oo, çok güzel aldı önüne. Haydi. Çok iyi paslaştık orada. Faul kime? He, evet, faul bizim. Orada veremedik pası. Çok kalabalıklaşmıştım ama kısa paslaşmalarla geldik. Bayağı bir kalabalık olduk. Oradan çıksaydık arkaya çok üç dört kişi gidecektik bir anda. Kaleye deneyelim. Şöyle Beckham'la bir deneyelim. Güzel çizdik. Yapma kaleci. Ya iyi de vurdu ama kaleciyi çıkardı. Ben gol olur diye düşünmüştüm çizgiyi çizdikten sonra. Ancak kaleciyi çıkardı. Top rakipte Maldini de. Yapma Pirlo, bak Pirlo. Pirlo'ya top gelince gol aklıma geliyor. Neymar, Neymar'la topu sürmeye çalışalım. Hadi Fatih var arkasında. Yetişemez. Bir orta denesek. Torres olması lazım. üç bir oldu. Ya gollere de sevinemiyorum. Yani yediğim o golden sonra ben bu gollere sevinemiyorum. Çekelim biz Torres'i biraz geri ama rakip arkadaş uzun atarak hiç başlamadı. Ben de o yüzden hep geri çekiyordum. Hani olur da uzun atar rakip diye. Orada Torres iyi bozdu. Şu ortadaki boşluğa Mbappe, bir fake şut yapalım. Şimdi yollayalım. Önce bir fake şut denedim. Hani rakip çıkar diye ben düşündüm. Rakip kaleci de hiç çıkmadı. Boşa fake şut yapmış olduk. Yani öylesine bir hareket yaptı. Ben de oyuncu değiştireyim bu arada. Hani hareketli bir gol oldu bizim için. Değişik bir gol attık. Forvet hattını değiştirelim biz. Cruyff'u Mbappe'nin yerine alalım. Fernando Torres'in yerine de York'u alabiliriz. Manchester United oyuncusu o da. Orta alana da Beckenbauer'ı alabiliriz. Defansif orta sahada oynayabiliyor. Biz en iyisi Beckenbauer'ı Matthäus'un yerine çekelim. Taze kan olsun orta alana. Skor dört bir oldu ve dakika yetmiş iki, aslında maç bir yerde bitti gibi.
Maç bitince hemen o gole bakmak istiyorum ama. Uzaklaştıralım. Şöyle bir pas versek. Tekrardan Rashford'un önüne. Marquinhos döndürmedi. Rashford'u orada döndürmedi. İyi paslaştı rakip arkadaş. Oo, çok iyi gördüm Maradona'yı. Yedik herhalde. Aha, kaleci çıkardı. Ya sen zaten yılın golünü yedin. Bunları çıkarsan kaç yazar? O yediği gol hep aklıma geliyor. Bir de formu yüksekti Çey'in yani. O golde yere doğru böyle eğildi. Ayakta dursa yemeyecekti belki de golü. Ama o vesileyle de yani çok güzel bir gol yemiş olduk. Çek Neymar. Orada kaptırdık Pirlo'ya. Ronaldo bunu da kurtardı. Yedikten sonra ama iyi şutlar kurtardı bizim kaleci Çe. Offside yok. Direkten döndü. Rakip üst üste geldi ama Maradona'ydı buydu derken şurada bir boşluk var. Rashford'la geliyoruz. Mbappe'yle yaptığımızı yapsak bir fake. Ah, olmadı. Savunma yetişti. Mbappe'yle attığımız golün benzerini yapalım dedim ama Beckham, Beckham'la çekelim dedik ama taç oldu. Maç da artık bitmek üzere. Ah, olmadı. Aşağıya dönelim dedik ama orada bir V R ayak koydu. Bir son şut şansı olur mu? Olmayacak galiba. Yine top bizde bitmedi. Korner ama maç bitti. dört bir bitti ama rakip arkadaş öyle bir gol attı ki benim attığım dört gole de bedeldi. Harika bir gol attı. Ben yediğim en güzel golü yedim. Çok da şut çekti. Oyuncu derecelerine de bakalım. Rakipte Pirlo en yüksek aldı. Tabii kaybettiği için düşük verdi dereceleri. Bizde de Fernando Torres, Mbappe, Rashford yüksek derece alan isimler. Neymar da yedi almış. Gayet güzel. Yediğimiz gole bakalım bir de. Ve bu harika golle de videomuzu tamamlayalım. Pirlo orta sahadan öyle bir gol attı ki kaleci Çeh ayakta dursaydı belki kurtarabilirdi. Yani şurada yere doğru yattı. Yediğim en güzel gol diyebilirim. Benim için tarihi bir gol oldu. Unutmayacağım bu golü hiçbir zaman. Benim için en güzel gol Neymar'la yediğim bir gol vardı. Hep onu derdim ama artık bu gol oldu. Ben bunu ilk sıraya yazdım. Güzel bir goldü. Tekrardan tabii atan arkadaşımızı kutluyorum. Umarım sizler de bu maçı izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Size iyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.